Selam arkadaşlar, bugün evet biraz aç gözlük gibi gözüken bir video. Daha doğrusu aç gözlük zaten.
Arkadaşlar şimdi siz yapıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi siz yapıyorsunuz ama <laughs> arkadaşlar abone olmuyorsunuz. Yani izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. 24 abone ama 30 görüntülenme. Bir videomda 30 görüntülenme var. Abone olmayan lütfen 6 kişi de abone olsun. Neden? Çünkü abone olursa ben de buradan Beytullah Köse yazıp gitmenize gerek yok. Hedefimiz 1000 abone. Neden 1000 abone? 1000 abone de artık kendi kendine ana sayfada bile çıkar videolarımız. Gelen videolar. Ama bu abone sayısıyla olmaz. 1000 abone olmadan olmuyor arkadaşlar. Üzgünüm. Bu yüzden lütfen abone olun. Amacımız 1000 abone ama bizim amacımız şu an 30 abone. Şu 6 kişi de lütfen abonesini olsun. Lütfen. İzlemiyorlarsa bir gün sonra izlerler herhalde. Onu izlemişler. Eninde sonunda izleyecekler. Lütfen olun. Bu videodan bu kadar olsun. Ha bakın arkadaşlar, katılmadıysanız bile, çok az video kaçırdıysanız yine de abone olun lütfen arkadaşlar. Neyse bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Belki bugün bir ikinci videom da olur. Hiç belli olmaz. Bay bay.